Merhabalar, ben Oshan Uluşan, Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünde öğretim görevlisiyim. Ayrıca Medya ve İletişim Çalışmaları Doktora bölümünde doktora çalışmalarıma devam etmekteyim. Doçent Doktor Nuran Öze Arukatı Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Bölüm Başkanı'yla birlikte bu çalışmayı tasarladık. Çalışmanın adı Filtre Balon Etkisinin Netflix kullanıcıları üzerine yansıması, Netflix sarmalı kavramı. Öncelikle dijitalleşmenin küresel dünya pratik, gündelik küresel dünyanın pandemi, özellikle pandemi koşullarında üzerinde düşündürdükleriyle birlikte gündelik pratiklerimize de ne kadar eşlik ettiği bir kez daha görünür oldu. Özellikle nesnel gerçeklik algılarımızdaki değişimleri aslında daha da sorgulamaya başladık dijitalleşmeyle. Netflix'te bunlardan bu dijitalleşmeyi en iyi kullanan platformlardan biri oldu aslında. Hem içerik sağlayıcı hem içerik üretim ve yayımcısı olarak popüler kültüre ürünler veren, bu ürünleri yayarken de yeni biçimler ve araçlar üreten bir platform olarak. Özellikle Netflix'in algoritmaları aracılığıyla kendi geliştirdiği, özellikle kendine has algoritmalar aracılığıyla hayatımıza, özellikle Netflix kullanıcısıysak hayatımıza neredeyse onlarca yeni izleme pratiği ve kişiselleşmiş içerik düzeni sunduğunu biliyoruz, görüyoruz ve bunların aslında bu çalışmada da bunların özellikle günümüzdeki iletişim çalışmalarında sıklıkla rastladığımız filtre balonu etkisiyle birlikte kesişimine bakmak istedik aslında bu çalışmada. Bu nedenle çalışmada filtre balon etkisi kavramı ve Netflix platformu üzerinden tartışılıyor ve tartışma sonunda Netflix kavramı olarak yeni Netflix sarmalı olarak yeni bir kavram ortaya koyuluyor. Özellikle çalışmanın hipotezi Netflix'in kişiselleştirilmiş içerik akışı etkisinin kullanıcı izleme deneyimleri üzerindeki etkisiyle birlikte filtre balon etkisine neden olabileceği ve neden olduğu ve bunun bireyin tercihlerinin yönlendirilmesinde kişiselleştirilmiş akışın dışına çıkmasının zorlaştığıdır. Ve bu nedenle çalışma verilerden yola çıkarak Netflix sarmalı kavramını filtre balon etkisiyle benzer bir şekilde kullanıyor ve yeni bir Netflix deneyimlerinin ve pratiklerinin açısından yeni bir kavram ortaya koyuyor. Özellikle Netflix'in kişiselleştirilmiş kullanıcı deneyimi PVR algoritmalardan destek alan ve hani Personal Video Ranker, yani her bir kullanıcının birer ID olarak, birer rakamsal değer olarak her birinin yeni binlerce, yüzlerce arayüze sahip olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Yani binlerce kişiselleştirilmiş arayüzün ana sayfanın olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Filtre balon etkisi dediğimizde de hepimizin bugün tartıştığı, özellikle sosyal medya üzerinden tartıştığı, özellikle Eli Preiser'ın ortaya attığı 2011 yılında ve güzel bir tanımlaması var. Çevrimiçi kişiselleştirmenin ve bu kişiselleştirme süreçlerinin kullanıcıyı nasıl farklı bakış açıları ve düşünsel çeşitliliğine mahrum edebildiği üzerine atılmış kavram olduğunu biliyoruz. Yani bizi filtrelerin içine kendi düşüncelerimizin dışındaki düşüncelerden beslenmeye mahrum bırakan bir tanım, bir pratik. Çalışmada dijital anket uygulaması kullanıldı. Özellikle KKTC'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde pandeminin ilk kapanma, ilk karantina süreçlerinin ortasına denk geldiği için dijital anket uygulaması bu yönde faydalı oldu ve hani özellikle dijitalleşme ile ilgili bir konu ve Netflix herkesin eve kapandığı günde özellikle Netflix kullanıcıları alakalı dijital anket uygulaması yerinde ve daha verimli oldu diye düşünüyoruz. Çalışma SPSS uygulaması tarafı aracılığıyla yüzdesel analizle analiz edildi. Özellikle 30 Mart 2020 ve 30 Nisan 2020 arasında gerçekleştirildi. Çalışmada 23'ü erkek, 32'si kadın, 55 katılımcı bulunuyor. Örneklem yine 55 kişiyle sınırlı. KKTC ölçeğinde 55 kişilik bir örneklem kümesinin yeterli olabileceğini ama ancak bunun gelecek çalışmalarla arttırılabileceğini düşünüyoruz. Özellikle katılımcılara ilk anketin ilk parçasında demografik bilgilerin yanında Netflix kullanım pratikleriyle ilgili sorular soruldu. Katılımcıların reklamsız içerik izleme olasılığı olanağı sunmasını çok önemli buldukları ve yine izleme geçmişleri ve beğenilere göre benzer içerikler sunmasının özelliğini ise önem sırasına yine önemli ve çok önemli olarak yoğun şekilde işaretlediklerini görüyoruz. Katılımcılar bir içeriği izlemeye karar vermekte hangi faktörlerin etkili olduğuna en çok çevremin önerisi ve Netflix'in önerisi seçeneklerini %37.7 ve 32.1 ile en çok işaretlemiş. Zaman geçirirken genellikle bir dizinin kaç bölümünü izliyorsunuz? Yani binge watching dediğimiz ardışık izleme de yine 28, 18'i üst üste 2 bölüm, 6'sı 1 bölüm, 19'u 38.8 üst üste 3 ya da 4 bölüm demiş. Katılımcıların beğendiği içeriği yakın çevresine ve o içeriği beğenebileceği düşündüğü kişiye önerme ihtiyacı ise %96.0 yüksek bir oranda çıkmış. Yani beğendikleri içerikleri yine çevrelerinin beğenebileceklerinden eminler ve bunları önermekten çekinmiyorlar. Özellikle katılımcıların %32.1'i çevresinin önerisiyle bir içeriği izlemeye karar verdiğini söylüyor ve 37.7'si ise Netflix'in önerisiyle o içeriği izlediğini, yani öneriyle kalmayıp izlediğini, tükettiğini bu içeriği belirtiyor. Çalışmada özellikle anketin, 26 soruluk anketin detaylı yanıtları ve istatistiksel çapraz karşılaştırmalarını makalemizde işliyoruz. Ancak özellikle Netflix kavramını ortaya atmak için şunu söyleyebiliriz. Netflix'in sunduğu özellikler hem dijitalleşme pratikleri açısından hem Netflix kullanıcısı hem Netflix kullanıcısı olmayan bireylerin hayatını etkilemiş. Çünkü yani gündelik hayata yeni bir izleme pratikleri sunmuş. Ardışık izleme, izledi Netflix platformu içinde kalarak o içerikleri birbirine önerme ve sunma ihtiyacı. Katılımcılar Netflix'in kişiselleştirilmiş arayüzünü, yani kullanıcıların geçmiş izleme ve ilgi alanlarına göre değişen karşılama arayüzlerini kişiselleştirme algoritmasını çok önemli bir özellik olarak gördüklerini söylemiş çalışmamızın sonucunda. Ve katılımcıların büyük bölümü 2-6 gün arası, 2 ve 6 gün arasında her gün Netflix'e giriş yaptıklarını ve dizi bölümü izleme, diğer deyişle binge watching, üst üste ardışık izleme pratiğini sergilediklerini yoğunlukla söylemişler. Özellikle bulgular kısmında karmaşa, dağınıklık olmaması için onları sadeleştirerek verdik ancak yaş gruplarına göre özellikle 18-26 yaş arasında binge watching, yani ardışık izleme pratiğinin yüksek olduğunu görüyoruz. Yine benzer arayüzler ile şekillenen ana sayfalarında kullanıcılar yakın çevrelerine önerileri birbirlerine yakın ve benzer içerikler olarak kalırken farklı ve bağımsız kategorizasyonların altındaki içerikler bu akıştan mahrum kalıyorlar. Yani bireyler en çok anket verilerine baktığımızda bireylerin en çok kendiyle aynı ya da benzer içerikleri tüketebileceğine inandığı kişilere bu içerikleri önerdiklerini ve bunların genelde yakın çevreleri olduklarını görüyoruz. Bir başka deyişle yine yakın çevrelerin önerdikleri içeriklerle benzer kişileştirilmiş akışlar oluşturmakta ve giderek kendilerine yakın ilgi alanları olan kişilerin önerilerine açık olmaya başlamaktadırlar. Yine Netflix sarmalı kavramı bu noktada işte filtre balon etkisiyle şekillenen sosyal medya platformunun yarattığı etkiye benzer bir etkide karşımıza çıkıyor. Netflix üzerinden şekillenen filtre balon etkisine verilen bir tanım olarak bu genişletilebilir ve ileriki çalışmalar için küçük ölçekli bu anket çalışması en azından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için aslında anlamlı olabilecek ama hani gelişmiş, geliştirilebilecek örneklemin çoğaltılabilip genişletilebileceği çalışmalarda bir yine çıkış noktası olabilir diye düşünüyoruz. Netflix sarmalı kavramı bu noktada Netflix platformunun kişiselleştirilmiş arayüzleri üzerinden şekillenen kullanıcı profillerinin benzeşmesi ve farklılaşmasının yanında yine filtre balon etkisine benzer bir şekilde kullanıcının içerik izleme pratikleri üzerinden şekillenmektedir. Bu noktada diyebiliriz ki Netflix içerik izleme edimini bir sarmala dönüştürmektedir. Ancak bu yine sosyal medyadaki filtre balon etkisiyle benzer bir şekilde kişilerin kendiyle, kendi kişisel zevkleri, beğenileri, düşünceleri, fikirleriyle benzeştiğini düşündüğü kişilere bu içerikleri önererek ya da Netflix'in ona önerdiği şeylere, içeriklere, içerikleri tüketmeye devam ederek yine aynı bir döngünün, yine benzeşen içerik türlerinin sadece yakın çevreleriyle birlikte tüketildiği bir sarmala dönüşebilmektedir. Bu sarmal kullanıcıların birbirine benzer içerikleri deneyimlemenin de önünü açmaktadır aynı zamanda. Yine dediğimiz gibi bu çalışma KKTC ölçeğinde değerlendirildiğinde örneklem kümesi olarak bir kısıt olarak görülebilmekte. Ancak KKTC ölçeğinde anlamlı olurken ölçeğin nüfusa göre farklı belki de Yaş, belki spesifik yaş gruplarına ayrıca uygulanmasıyla birlikte filtre balon etkisi ve Netflix ile ilgili çalışmalar büyük ölçekli veya farklı bakış boyutlarının çeşitlenmesiyle zenginlik kazanabilir. Bu ortaya attığımız Netflix sarmalı kavramı yeni çalışmalarla genişletilebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese çok verimli, iyi konferanslar dilerim. Özellikle bu konferansa bu pandemi koşullarında azimle devam etmek ve hani bunun gerçekleştirilmesini sağlayan herkese, değerli üniversitelerimize, hocalarımıza, kurulumuza çok teşekkür ederim. Herkese başarılı, güzel, sağlıklı günler dilerim. İyi konferanslar dilerim. Teşekkürler.